Ahlaki olmayan yol ve yöntemlere tevessül ederek toplumun değerlerine saldıranların bu yaptıkları siyaset değil, milleti aşağılamaktır. Memleket bir an önce bu siyaset anlayışından ve bu siyasetçi profilinden kurtulmalıdır. Uyuşturucuyla mücadele toplum için ölüm kalım savaşı demektir. Bu savaşı herkesten önce devlet vermelidir. Uyuşturucu ticareti yapan suç örgütlerinin bürokrasideki işbirlikçileri ve uzantıları tespit edilip derhal temizlenmelidir. Kamu iktisadi teşebbüslerinde çalışan yüz elli bin kadar taşeron işçisinin kanun kapsamının dışında bırakılması doğru olmamıştır. Eşit işe eşit ücret ve eşit özlük hakları prensibine aykırı olan yanlış uygulamalarda ısrar edilmemelidir. Bedelli askerlik için belirlenen tutar makul bir seviyeye çekilmeli, ekonomik şartlardan dolayı zamanında müracaat edemeyen ve bu sebeple yoklama kaçağı, saklı veya bakaya kaldığı için ceza ödemek zorunda kalan gençler için bir af çıkarılmalıdır. Tabiat varlıklarının korunması konusunda sırf ekonomik amaçlar dolayısıyla taviz verilmemeli ve milli varlıklar turizm gelirlerine kurban edilmemelidir. Ciddi ve yaygın bir yoksulluk yaşayan Afganistan ve Somali'de milyonlarca insanın bu kışı geçirmeleri için acil yardım çağrıları yapıldı. Bu çağrılara kulak verilmeli, uluslararası toplum kıtlık ve açlıkla mücadele eden insanlara yardım elini uzatmalıdır. Siyonistleri kınamaktan öteye geçemeyen uluslararası kuruluşlar samimi değildir. Siyonist rejimi besleyen, işgali ve şiddeti destekleyenler bugün Filistin topraklarında yaşanan katliamdan birinci derecede sorumludur. Myanmar ordusuna yönelik silah satışı yasağını ihlal eden ülkeler ve şirketlere karşı ivedilikle yaptırım süreci başlatılmalıdır.
Dürüst siyaset, gerçek adalet. Önce insan, öncelik adalet. HÜDAPAR.